Şu anda biz beze deriz buna. Ve hamur bezelerimizi yapıyoruz. Yufka bezelerimizi. Şu şekilde yuvarlayıp top top senedimizden oklavamızla yazmaya, açmaya başlıyoruz. Şöyle. Yufkamızı taplamıza açıyoruz ve içini koymak için. Şu anda ceviz.
Dur. Bu da haşhaş pekmezimiz.
Evet.
Çana ekmeğini çeşitlendirebiliyoruz. Haşhaşlı, haşhaşlının pekmezli, tahinli ve aynı zamanda bunların şekersizlerini de yapıyoruz. Haşhaşlının şekersizini yapıyoruz. Tahinliyi şekersiz yapıyoruz. Sadece tahinle pekmez yapabiliyoruz. Ve cevizli olaraktan müşterilerimizin isteğine göre çeşitlendiriyoruz. Bazıları sadece kaymaklı istiyor. Kaymaklı olarak da yapıyoruz. Yani eskide ne yedilerse yemek isteyen annesinden, nenesinden hatırlayıp neler yemek isterlerse bizler de onlar için araştırıp yapıyoruz.
Üzerlerine susamlarını koyuyoruz. Şöyle, şu şekilde. Bu damak tadı verir çanak ekmeğine. Susamsız oldu muydu sanki tadı olmamış gibi olur. Şöyle şu anda fırına vermeye hazır şu tepsimiz. Şöyle.
Tepsimizi çıkartıyoruz. Ben Emine Üstüner. Çanak ekmeği yapmak için hani bu iş yerini kurduk ama bu fikri hani herkes soruyor. Nereden böyle bir fikir oldu diye. Biz çanak ekmeği zaten çocukluğumuzdan beri severek tükettiğimiz bir yöresel lezzetimiz. Annelerimizden, ninelerimizden severek yediğimiz bu lezzeti daha sonra annemden öğrendim. Annemle beraber böyle arz talep doğrultusunda isteyenlere yapıyorduk. Daha sonra tabii ki bu taleplerimiz arttı memnuniyetle beraber. Haftanın bir günü derken, 3 günü derken şimdi her günü biz çanak ekmeğini taze olarak iş yerimizde bulunduruyoruz. Bu yöresel lezzetimizi yemekle beraber hani bundan bir gelir elde etmekten öte bütün Türkiye'mizin, hani herkesin bu lezzeti bilmesi, bucağımızın bu şekilde tanınmasını istedik. Neden bizim yöremiz bir yüzü olmayalım dedik. Bu vesileyle çanak ekmeğin patentini aldık. Ve şu anda da Farklı şehirlerden, illerden bizlere çanak ekmek siparişleri gelmekte. İlk önce tabii ki oradaki bizim hemşerilerimiz, Bucaklı hemşerilerimiz var. Onlardan hani talep alıyoruz. Onlar bize işte sipariş veriyor. Komşuları tadıyor. Bu nasıl bir lezzet diyor. El yapımı olunca, incecik o yufkasını görünce kat kat. Bu sefer diyorlar ki bize de söylesek getirirler mi, gönderirler mi derken bu vesileyle çanak ekmeği sesini duyurmaya başladık elhamdülillah. Tabii biz bu lezzeti hani en çok merak edilen şeylerden bir tanesi hani nasıl bu isim çanak ekmek adı konmuş? Hani bunu soruyor müşterilerimiz. Eskiden ninelerimiz büyük leğenlerde, onlar kimileri çanak dermiş, kimileri leğen dermiş. O demir leğenlerde yapıyorlarmış. Tahinle, haşhaşla, pekmezle, şeker aslında çok eskiden çok bulunmuyormuş. O pekmezin aromasıyla yumuşacık hamurda bu tat elde edilmiş ve gerçekten bize büyük bir miras koymuşlar. Onlara minnettarız bu noktada. Biz de bu lezzetin minnettarlığımızı devam ettirerek, yöremizi tanıtarak daha çok bu lezzeti nasıl duyurabilirizle bir yola çıkmış olduk inşallah. Yani püf noktaları önemli olan hamurunun güzel yoğrulmuş olması, bir kıvamının güzel olması. Hamur mayalı bir hamurdan elde ediyoruz. Daha sonrasında tabii ki o hamurdan ince bir yufka açmamız gerekiyor. Yufkasının hani böyle baklava yufkasına yakın bir incelikte olursa katladıktan sonra şekil verince kat kat oluşmuş oluyor. Bu sebeple o yufkasının ince olması ve tabii ki kendimizce tecrübelerimiz hasıl oldu. Tahininin, haşhaşının yani gerçekten doğru lezzetli olması. Hani ürünlerimizi alırken hani uygun fiyat olmasından ziyade lezzet önde oluyor. Hani kalitesinin önemi bizim için önemli. Çünkü bizim yöremizde mesela haşhaş hani taze öğütülmüş, hani güzel kavrulmuş bir haşhaş olması, tahinin işte damakta bir tat bırakıyor, bir tahin olması. Yani kendince müşterilerimiz de arz ediyor. Biz de kaliteli olan tahinden bunları şerbetle açıyoruz. Hani sürülebilir bir kıvama getiriyoruz. Ve tabii ki artık bir yetenek, bir beceri haline gelmiş oluyor bu. Hani annemizden, ninelerimizden ne öğrendiysek bunu uygulamaya çalışıyoruz. Çanak ekmekte tahinliler 3,5, haşhaş pekmezli 4 lira oluyor. Cevizliler olunca tabii fiyatlar yani 50 kuruş aşağı, 50 kuruş yukarı falan değişmiş oluyor bu şekilde.
Yani biz hani yöresel ve doğallıktan yanayız. Yaptığımız ürünlerimize hani hangi ürünü yaparsak ev yapımı olmasına özen gösteriyoruz. Yani bulunduğumuz yerde de bir bayan evde ne yapar, hani ev ürünleri nasıl üretebilir ve en doğalı, en sağlıklısı nasıl olur, bunu birinci planda tutuyoruz. Yani ilk hedefimiz bu olmuş oluyor. Tabii ki lezzeti ve doğrultusunda müşteri memnuniyeti oluşuyor.